Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız beraber. Modelimizi çeyizlik yeleklerde, bebek örgülerinde, kazaklarda, bluzlarda, dilediğimiz her yerde kullanabiliriz. Her şeye uygun bir model. Umarım sizin de hoşunuza gider ve keyifle örersiniz. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı sekiz ve sekizin katları artı bir ilmek ilave ediyoruz ve artı iki tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmeği olarak atıyoruz ve öyle başlıyoruz. Ben burada bir parça sizlere görmek için ördüm. Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Arka duruşu bu şekilde, önden duruşu bu şekilde. Modelimizin adı mum ışığı. Şuralarda mumlarımız var. Bir model yapıyoruz, bir de kaydırarak yapıyoruz. Onun için size iki model üzerinden anlatacağım ben şimdi. Hazırsak ilmekleri atmaya başlayalım. İlmekleri atmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videomu ve modelimi beğendinizse beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi iki model üzerinden ilmeklerimizi atalım ve başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki, dört, altı, sekiz bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki model. Bir tane ilave, iki tane kenar ilmeği attık ve başlayacağız. Herhangi bir hazırlık kısmı yapmıyorum. Sadece model anlatımı yapacağım. Siz lastik ya da haroşe ne, neyle başlayacaksanız modelin, e, ürününüze o işlemi yaptıktan sonra modeli benimle birlikte kurabilirsiniz. Kenar ilmeği ilk sıra olduğu için bir örelim. Sonra iki ilmek düz, beş ilmek ters, üç ilmek düz. Tüm model üç ilmek düz, beş ilmek ters diye başlanıyor. Yalnız başlarken iki ilmek düz ve sonuna da iki ilmek düz kalacak. üç ilmek düzümüzü örelim. beş ilmek ters.
beş. iki ilmek düz. Başladığımız şekilde ilmeklerimizi bitiriyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı ördük. İkinci sırada ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Kenar ilmekten sonra iki ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. üç ilmek ters. beş ilmek düz. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Başlangıç kısmını yaptık. Şimdi üçüncü sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz, bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği birincinin yönünü değiştirerek şöyle içten birlikte düz olarak örüyoruz. üç ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir ilmek doladık. Bir ilmek düz. Bir ilmek doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyoruz. üç ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doladık. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin dördüncü sırasındayız. Bu sırada tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Yalnız şu doladıklarımızı düz olarak öreceğiz. Bir ters, bir düz ördük. Bir ters, üç ilmek düz, bir ilmek ters, doladığımız düz, bir ilmek ters, dolanan düz, bir ilmek ters, üç ilmek düz.
Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin beşinci sırasındayız. Kenardan sonra bir düz, bir ilmek ters. Bir kere doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte düz. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmek sağa doğru birlikte düz. Bir ilmek doladık. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters. Tekrar doluyoruz. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte düz, bir ilmek ters. Sıradaki ikisi sağa doğru düz. Bir tane doladık. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ters yönünde tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz ama doladıklarımızı düz olarak öreceğiz. Kenardan sonra bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters ve bir düz. Böylece altı sırayı geride bıraktık. yedinci sıradayız. Şimdi mum ışıklarını yapacağız bu sırada. Kenardan sonra şurada bir tane sürekli düz ördüğümüz var. Onun ilmeğinden değil, alttaki bir, iki, üçüncü boşluktan tığımızı, şişimizi batırıyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. İpi öne aldık. Bu dolanacak ve bir ilmek daha oluşturacak. Aynı yerden bir tane daha ilmek çıkardık. üç ilmek oldu burada doladığımızla birlikte. Bu altından ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz şişimizden. iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters. Şimdi yine şurada sabit bir ilmeğimiz var, çizgi oluşturan. Onun ilmeğin altından bir, iki, üçüncü noktadan batıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. İpi öne alıyoruz. Aynı yerden tekrar batıyoruz. Sonra sırasından ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz şişimizden. iki ilmek ters, üç ilmek düz. iki ilmek ters ve sondaki sabit ilmekte de aynı işlemi yapacağız. İlmeğin altından bir, iki, üçüncü noktadan battık. Bir ilmek çıkardık. İpi öne aldık. Aynı noktadan bir ilmek daha çıkarıyoruz. İşlem yaptığımız ilmeği bırakıyoruz ve kenar ilmeğimiz. Geldik arka sıraya, sekizinci sıradayız. Kenardan sonra burada üç ilmek oluşturmuştuk. Bu üç ilmeği ters olarak tek tek örüyoruz. Diğerlerini gördüğümüz gibi iki düz, üç ters, iki düz. Şurada yine oluşturduğumuz ilmekler var. Bu üçünü de ters olarak örüyoruz. üç ters olarak. iki düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz. Burada yine oluşturduğumuz ilmekler var. üç ilmek ters. Bu sırada iki düz, üç ters, iki düz, üç ters şeklinde örülen bir sıra. dokuzuncu sıradayız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmekten sonra burada üç tane ilmeğimiz var. Çıkartmıştık. üç tane ilmek oluşturmuştuk. Bunun ilk ikisini şu şekilde sağa doğru çeviriyorum. Şu ortadakinin üstte görünmesini istiyorum. Şöyle çeviriyorum. Şişimi bu şekilde batırıp çıkarttım sol şişimden. Şöyle arkadan tekrar sol şişime taktım ve üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Bu zaten tek ilmekti. İlmek çoğaltması yapmıştık. Şimdi gene azaltma yapıyoruz. iki ilmek ters.
üç ilmek düz, iki ilmek ters. Burada geldik gene çoğalttığımız ilmeklere. Şöyle ikinciden birinciye doğru sağ şişimi batırdım, sol şişimi çıkardım. Arkadan sol şişimi batırdım ve üçünü birlikte içten düz olarak ördüm. iki ilmek ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Burada modeli kaydıracağız. Arka sırada modelin kaydırılmış şekildeki zeminini hazırlayacağız. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç ilmek düz, üç ilmek ters, beş ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimiz. Evet. Şimdi geldik on birinci sıraya. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenardan sonra iki ilmek ters. Bu modelde şuralarda kurmuştuk. Sabit ilmeklerimiz iki tane kenarda, bir tane ortada vardı. Çünkü iki model üzerinden anlatım yapıyordum. Şimdi kaydırınca şu üç ilmeğin ortasındakine mum ışığı yapacağız. Şuradaki üç ilmeğin ortasındakine mum ışığı yapacağız. Sonra bu işlemler de bittikten sonra yeniden başa döneceğiz. iki ilmek ters ördükten sonra sıradaki ilmekle yanındaki düzü sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir kere doladık, bir düz. Bir kere doladık. Düz ilmeğin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte sola doğru kestik. Ortadaki üç ilmeği ters.
Şimdi buradaki iki ilmeği sağa doğru düz ördük. Bir kere doladık. Bir düz. Bir kere doladık. Sıradaki ilmeği yanındakiyle sola doğru birincinin yönünü değiştirerek düz olarak ördük. İki ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi arka sırada bir önceki modelde yapmış olduğumuz gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Yalnız doladıklarımızı düz olarak öreceğiz. Kenardan sonra iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki, üç düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Bir sonraki sıra on üçüncü sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir tane ters. Sıradaki düzü hemen önündeki tersle birlikte sağa kestik. Bir kere doladık. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındaki tersle birlikte içten düz olarak ördük. Bir ilmek ters. Şimdi buradaki mum ışığının kapanışını yapıyoruz. Burada açılma yapıyoruz. Sıradaki tersin hemen yanındakiyle birlikte sağa doğru kestik. Bir ilmek doladık. Bir tane ters. Bir tane düz. Bir ilmek ters. Bir kere doladık. Düzün yönünü değiştirip yanındaki tersle birlikte içten sola doğru kestik. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzünde yine ilmekleri görüldüğü gibi örüyoruz. Doladıklarımızı düz örüyoruz. Bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir te-, bir ters, iki düz, Bir ters, iki düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi on beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters. Burada ortadaki sabit ilmekte mum ışığı yapacağız. Sıradaki ilmeğin altından bir, iki, üçüncü noktadan battık. İlmek çıkardık, ipi öne aldık, tekrar battık. üç tane ilmek oluşturduk. Bu ilmeği bırakıyoruz ve sonraki iki tersi örüyoruz. Buradaki üç ilmeği düz olarak örüyoruz. iki tane ters. Gene geldik ortadaki sabit ilmeğe. İlmeğin altından bir, iki, üçüncü noktadan batıp bir ilmek çıkardık. İpi öne aldık. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardık. İlmek çıkarma işlemi yaptığımız ilmeği bıraktık. iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada kenardan sonra iki ters, iki düz. Çıkardığımız ilmeklerin üçünü de ters, üç ters, iki düz, üç ters, iki düz. Çıkardığımız üç ilmek ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Çok güzel bir model. Sarıya da çok yakıştı. on yedinci sıradayız. Kenardan sonra iki düz, iki, iki ilmek ters. Bu sırada artık burada oluşturduğumuz ilmekleri toparlayacağız. üç ilmekten ilk ikisini şu şekilde sağa doğru çevirdik. Sonra sol şişe aldık. Üçünü birlikte içten düz olarak ördük. iki ters, üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmeğin ilk ikisini sağa çevirdik, sonra sola aldık, içten düz olarak ördük. iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün on sekizinci sırası. iki ters kenardan sonra iki düz, üçüncüyü de düz, dördüncü ve beşinci. Bununla, bunun üzerine artık kaydıracağız ilmeğimiz, e, modelimizi. üç ters, beş düz, iki ters ve kenar ilmeğimiz. Böylece modelin on sekiz sırasını ördük. Bir kere kendini yaptık, bir kere de kaydırarak yaptık ve toplam on sekiz sıra ördük. Şimdi bundan sonra ilk iki sırayı yapmayacağız. Sonraki altı, on altı sıra tekrar edecek. Birinci sırayı hatırlarsak eğer iki düz, beş ters, üç düz, beş ters, iki düz diye başlamıştık. Eğer modelimiz devam etseydi iki düz, beş ters, üç düz, beş ters, üç düz, beş ters ve en sonunda iki düzle bitirecektik. Ama şimdi arka sırayı geçerken bu iki düz, beş ters, üç düz, beş tersi oluşturmuşuz şu anda burada. Modelimizin on sekizinci sırasını yaparken diğer modelin de ilk iki sırasını örmüş oluyoruz. Onun için üçüncü sıradan başlayarak on altı sırayı tekrar ederek gideceğiz. İlk başlarken on sekiz sıra, çünkü ilk iki sıra modelin başlangıcının hazırlığıydı. Sonra üçüncü sıradan sonra gelen on altı sıra modelin devamı. Şimdi ikinci modeli de beraber başlayalım. Daha iyi pekişecektir. Üçüncü sıradan başlıyoruz. Kenar ilmekten sonra bir düz, bir doladık, sola doğru kestik, üç ilmek ters, sağa doğru kesiyoruz, bir doladık, bir düz, bir doladık, sola doğru kesiyoruz, üç ilmek ters, Sağa doğru kesiyoruz. Bir doladık, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Arka sırayı da geçelim beraber. Arka sırada ne yapıyorduk? Örgümüzde gördüğümüz gibi ilmekleri örüyoruz ama doladıklarımızı düz olarak örüyoruz. Bir düz, bir ters. Üç düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Üç düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, modelin tekrarının ilk iki sırasını yapmış olduk. Bundan sonrası artık dediğim gibi ilk iki sıra hazırlık sırasıydı. Üçüncüden sonraki on altı sıra sürekli örülerek örgümüz boyunca modeli uygulamış olacağız ve görüntüsü de bu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Modelimiz ve videomuz burada son, sona eriyor. Eğer modelimi beğendinizse beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.